Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bahar çiçeği gibi kibar ve çıtı pıtı bir oya anlatımı yapacağım. Bütün püf noktalarıyla birlikte kibar oya severler için çok güzel bir oya. Bakın hiç ütü yapmamama rağmen ütülü gibi duruyor. Bütün püf noktalarıyla birlikte anlatacağım. Şöyle arkadaşlar, kanalıma da abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz çekeceğim bütün videolardan anında bildirim gelecek. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Lütfen, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum. Tığ battılarımda arkadaşlar ikişer zincir, çok geniş olmasın. Sıkı bir şekilde yaparsanız oyalarınız daha güzel duracaktır bu modelde. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi zaten yaparken püf noktalarını da söyleyeceğim sizlere. Daha muntazam, daha kibar durması için, böyle düzgün durması için. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Canlı olarak daha da güzel arkadaşlar. Işık da biraz farklı da ola gözükebilir. Yakından daha da güzel. Hemen yapımına geçelim. Evet hanımlar. Şöyle herhangi bir tığ batısına tığınıza ipinizi düğüm ettikten sonra giriş yapın. Sabitleyin herhangi bir tığ batısına. Ben kaldığım yerden göstereceğim. Ee, kolay olduğu için sizler dediğim gibi herhangi bir tığ batısına giriş yapın. Şöyle düşünün mesela, ben de yeni başlıyor olarak düşünün. Şöyle sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ee, zincirli oyalarda arkadaşlar daha düzgün durması için böyle ipinizi gerdirin biraz, şöyle çekiştirin. Şöyle göstereyim. Şöyle gerginliğini alın, daha düzgün duracak. Bir de zincirlerinizi sıkı çekin, daha düzgün durması için. Şöyle bir, iki, üç tane atlıyorum arkadaşlar. Tığ batısı, dördüncüye giriş yapıyorum. Ve şöyle arkadaşlar ikisini birden almıyorum da şöyle kaydırma ilmekle kaydırarak alıyorum. Sonra da sabitliyorum. Birinci püf noktamız bu. Bakın şöyle çok güzel duruyor.
Ve onu yaptıktan sonra aynı yere yapmıyorum. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Yanındaki tığ batısına tekrar kaydırma ilmekle giriş yaptım ve sabitledim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Aynı yere giriş yapıyorum ve tekrar şöyle kaydırma ilmekle kapatıp sabitliyorum. Şöyle birinci şeyimizi, yuvamızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar aynı yere giriş yapıyoruz ve tekrar şöyle kaydırma ilmekle kaydırıp bir tane de sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar arkadaşlar hemen yanındaki tığ batısına geçiş yapıyorum ve şöyle kaydırma ilmekle tutturuyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincirimi çektim. Tekrar üç tane tığ batısı atlayıp dördüncüye giriş yapıyorum. Şöyle dediğim gibi kaydırma ilmekle kaydırıp şöyle bir tane sık iğnesiyle sabitliyorum. Sonra hemen yanındaki tığ batısına geçiş yapıyorum. Tekrar kaydırma ilmekle şöyle sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Aynı yere giriş yaptım ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir sık iğnesiyle de sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir, tekrar aynı yere giriş yaptım. Şöyle kaydırıyorum. Bir sık iğnesiyle de sabitliyorum. Yanındaki tığ batısına giriş yapıyorum. Kaydırmalı şekilde ardından bir tane sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrar on altı zincir çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde birinci sıramız bu şekilde oluyor. Bakın arkadaşlar muntazam çok güzel duruyor. Birinci sıramız bu şekilde. Yaparsanız dört kenar boyunca aynı tekrar ediyor arkadaşlar. Sizinki de aynı böyle olacak. Hemen üst kısmını göstereyim sizlere. Şöyle pembe ipimi alayım.
Tığıma bir tane düğümle sabitliyorum. Şu kaldığım yerden göstereyim. Normalde buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. İkinciden giriş yapacağız ki düğmemiz arka tarafa düşsün. Şöyle ikinci tarafa girdik. Sabitledik bir sık iğnesiyle bir zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şimdi buraya geçiş yapıyoruz ve bir sık iğnesiyle sabitledikten sonra bir zincir, tekrar ön yüzünü çeviriyoruz. Şunu hemen keseyim, ipimi de görselliği bozmasın. Şöyle arkadaşlar, ön yüzünü çevirdikten sonra şöyle zincirimizin içine giriş yapıp bir sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar aynı yere giriş yapıyoruz. Şöyle ilmek toplayacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle yedi tane toplamış olduk arkadaşlar. Sonra tekrar aynı yere giriş yapıyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çektikten sonra şöyle tek tek ilmeklerimizi işleyeceğiz. bir, şöyle tek tek, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane işledik ilmeklerimizi arkadaşlar tek tek. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Her bir boşluğa giriyoruz. Şurada zaten işlerken göreceksiniz boşlukları, oluşan boşlukları. bir, iki, üç zincir. Şöyle ikinci boşluğa giriyorum. bir, iki, üç zincir. Sıradaki boşluğa giriyorum.
bir, iki, üç zincir. Sıradaki boşluğa girdim. Pimpirikler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle tepede. bir, iki, üç zincir. Sıradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç zincir. Sıradaki boşluğa giriş yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve son yaptığım arkadaşlar bakın zincir kaldı. Oraya giriş yapıyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde hemen bir zincir çekip kesiyorum arkadaşlar. Kestikten sonra iplerimizi yakıyoruz. Neyse, çakmağımı göremedim. Sizler arkadaşlar şu uç kısımları yakın. Hemen şöyle arka tarafa doğru bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu şekilde oluşuyor motiflerimiz. Dediğim gibi bahar çiçekleri gibi rengarenk istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Kibar, çıtı pıtı. Ben çok beğendim. Sizler de inşallah beğenip yaparsınız. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.